Selamlar herkese, ben Hanyuma. Bugünkü videoda Minecraft'ta orta çağa yakışır bir kule nasıl inşa edilir hep beraber göreceğiz. Öncelikle bize birkaç blok lazım olacak. Bunlardan bir tanesi öncelikle taş tuğla, daha sonra meşe kütüğü. Hazırsanız ufaktan iskeletini yapmaya başlayalım. Şimdi iskelet altyapısı bu düzende olacak. Videoyu durdurup bu düzeni yapabilirsiniz. Daha sonra bu bloklar toplamda 8 blok uzunluğunda olacak. Koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 8 blok uzunluğunda bir yapı yapacağız. Bu 8 blokluk yapımız bittiğinde taş kısımlarını bir blok daha yükselteceğiz. Evet. Yağmur başladı. Bir saniye. Evet, yağmurdan kurtulduğumuza göre yapımızı yapmaya devam edebiliriz. Şimdi bu taş bloklar, taş tuğlalar bir blok yüksekliğinde olduktan sonra kenarlara bir blok daha yükseltme yapacağız. Ardından bu blokları bu şekilde birleştireceğiz. Bu taş tuğlaların genişliği 5 blok şeklinde olacak. Gördüğünüz üzere 5 blok. Ardından buraları, açık kalan kısımları yine taş tuğlayla dolduracağız. Bu da bittikten sonra tekrardan meşe kütüğüne geçip 7 blok daha uzatacağız. 1, 2, 3, 4. Dur lan, yanlış yaptım. 4'müş, tamam. 4, 5, 6, düştüm, 7. Aynı şekilde bu sütunları da 7 blok şeklinde yükseltmeye devam edeceğiz. Bittikten sonra böyle bir görüntü çıkıyor karşımıza. Daha sonra <clears throat> bu meşe kütüklerinin içerisine 2 blok şeklinde genişletiyoruz.
Bittikten sonra böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. İsterseniz yine videoyu durdurup bu sistemi kopyalayabilirsiniz. Daha sonra meşe tahtaya geçip burayı 5 blok olacak şekilde yine genişletiyoruz. 5 blok yaptıktan sonra meşe merdiven alıyoruz. Meşe merdivenleri aynen bu şekilde olacak şekilde diziyoruz. Daha sonra buraları meşe tahtayla, ups kapatamadık ha. Meşe tahtayla bu kenarları yine kapatıyoruz ki dışarıya kötü bir görüntü yansımasın. Daha sonra meşe bloğuna içini bu şekilde dolduruyoruz. Meşe bloğunun içini doldurduktan sonra üzerine merdiveni ekliyoruz. Merdiveni de bu şekilde ekledikten sonra yine merdivenin kenarlarını kapatıyoruz. Ardından bir blok daha yükseltme yapıyoruz. Şimdi genel olarak tasarımı bitti. Üzerine isterseniz bir meşe tahta daha koyabilirsiniz. Daha sonra bu meşe tahtanın üzerine meşe basamağı koyarak bitirebilirsiniz. Ya da beğenmiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha büyütüp bu şekilde biraz daha uzun halde yapabilirsiniz. Şimdi kulenin dış görünümü neredeyse bitti. Küçük olarak detay eklemek gerekirsek şu kenarlara meşe basamakları yerleştirerek daha hoş, şık bir görüntü elde edebiliriz. Gördüğünüz üzere dış katmanı bitti. Şimdi birazcık detaylandıracağız bunu ama detaylandırmadan önce güneşin batışını bir seyredelim. Ardından hemen sabah yapalım. Çünkü gece olduğu zaman çok güzel bir görüntü çıkmıyor ortaya.
Evet, sabah yaptıktan sonra detaylandırmaya devam ediyoruz. Şimdi bize merdiven lazım. Taş tuğla merdivenleri aldım. Bu şekilde koydum. Evet, beni bir salın. Dünya. Sevgili Minecraft dünyası, beni bir sal. Bu ne ya? Fırtına çıkıyor. Bu ne? Evet. Havayı düzelttik. Zamanı düzelttik. İnşa etmeye devam ediyoruz. Kenarlara bu şekilde taş tuğla merdivenleri koyduk. İsterseniz buraya bir merdiven daha ekleyebilirsiniz. Böyle şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Bittikten sonra üst tarafı detaylandırma bittikten sonra iç tarafa artık geçebiliriz. İç tarafta dizayn olarak yukarıya çıkacak bir merdiven eklemek istiyorum. Bunu sarmal bir şekilde yukarı çıkma değil de şu en karşıya taş tuğla dizerek daha sonra da merdiven ekleyerek yukarıya çıkma mekanizmasını tamamlamak istiyorum. Zemin olarak buraya yine tahta koyacağım. Daha sonra bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Aynı şekilde bu üst tarafı da kapatmak istiyorum ki yukarıya çıktığımız zaman daha hoş bir görüntü, bize hareket edebilecek daha fazla bir alan sağlayabilsin diye buraları da yine taş tuğlayla kapattım. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şimdi aşağı kısmı biraz daha detaylandıracağız ki daha şık bir görüntü elde edebilelim. Öncelikle buraya bir demir kapı eklemek istiyorum. Daha sonra şu merdiveni ters duracak şekilde koyacağım buraya. Kapıyı buraya ekleyeceğim. Dışarıdan böyle gözükecek. Buraya bir düğme ekledikten sonra karşısına da bir düğme ekliyorum ki tam anlamıyla bize hizmet versin. Bastık, içeriye giriyoruz. İçerisi biraz karanlık. Şimdi burayı İsterseniz burayı ışık taşıyla ışıklandırabilirsiniz. İstemezseniz şu kenarlara, köşelere mi diyeyim artık, kenarlara bu şekilde meşale koyarak iç dizaynınızı ışıklandırabilirsiniz. Yukarıya gelecek olursak yukarısı bu şekilde duruyor. Ama detaylandırma bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Rötuşlar olarak fener alıyorum. Daha sonra bu feneri bu şekilde sarkacak şekilde yerleştiriyorum. Dışarıdan böyle bir görüntü elde ediyoruz. İsterseniz buralara bir tur taş basamak, taş tuğla basamak ekleyebilirsiniz. Ki daha güzel bir izleme kulesi olduğunu düşünüyorum bu şekilde koyduğumuz zaman. Yukarısına çıkabilmek için de şurayı iptal mi etsem ya da böyle dursun buradan. Dur bakayım, çıkabiliyor muyuz? Düşsene oğlum. Heh. Tamam. Buraya çıkabiliyoruz. Bu şekilde izleyebiliriz. Daha sonra buralara derseniz küçük detaylandırmalar yapabilirsiniz. Ben detaylandırmaya devam edeceğim. Daha şık bir görüntü olsun diye. Öncelikle şuralara bir ters duracak şekilde taş, tuğla merdivenle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra böyle bir görüntü karşılıyor bizi. Gerçekten de hoş duruyor. Daha sonra sütunları da kolona çevirmek istiyorum. Kolona çevirmek için de bu şekilde merdivenler ekliyorum kenarlarına. Evet, yine hava durumu bizim peşimizi bırakmıyor. Bıkmadın mı be hava durumu, soruyorum sana. Evet. Görüntüsü, dış görünüşü bundan ibaret. İsterseniz bunu daha fazla detaylandırabilirsiniz. İstemezseniz aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda sağlıcakla kalın.